Merhaba arkadaşlar, İlknur Hoca ben. 11. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinde bu yılda beraber olmanın mutluluğu içinde hepinizi hasretle kucaklıyorum. Umarım bu 3 haftalık süre sonrası yüz yüze eğitime başlar, dersimize kaldığımız yerden devam ederiz. Evet, birinci ünitemize baktığımızda edebiyat toplum ilişkisi, edebiyatın sanat akımları ile ilişkisi, edebi akımlar, özellikleri, Türk ve dünya edebiyatındaki temsilcilerini birlikte göreceğiz. Edebiyat toplum ilişkisi, bir toplumun dili, dini, siyasal yapılanması, ekonomik düzeyi, sosyal tabakalaşma biçimi, toplumsal değişim ve dönüşümü gibi pek çok unsurla o toplumun edebiyatı arasında sıkı bir ilişki vardır. Edebiyat, toplumsal varoluşun ve milli kimliğin düşünce ve sanat alanlarında inşası, temsili ve gelecek kuşaklara aktarımında önemli bir araçtır. Siyasal gelişmeler, savaşlar, göçler, din ve medeniyet değişiklikleri gibi toplum hayatını derinden etkileyen her şey edebiyatta yankı bulmuştur. İnsan ve toplum hayatındaki her değişim edebiyatı kuşatmış, edebiyatça kuşatılmıştır. Edebiyat toplum ilişkisini maddeler halinde sıralayacak olursak, edebiyat toplumun aynasıdır. Türk Dili ve Edebiyat kitabımızda sayfa 15 ve 16'daki Ayna ve Toplum adlı metinde edebiyatın toplumun aynası olduğunu anlatmaktadır. Edebi metin eserler yazıldıkları dönemin toplumsal hayatını yansıtır. Edebiyat ile toplum, toplum ile edebiyat karşılıklı olarak birbirini etkiler. Edebi eserlerin yazıldığı süreçte yazar sosyolojik araştırmalardan yararlanabilir. Edebiyatın toplumu etkileme ve yönlendirme özelliği vardır. Örneğin milli mücadeleyi yaşayan sanatkar ve yazarlar bu durumdan etkilenmişler ve eserlerinde de bu etkiyi belli bir oranda göstermişlerdir. Güzel sanatlar ve edebiyat, sosyal çevre dediğimiz düşünce hayatı, sosyal ve siyasi hayattan yararlanarak oluşturulurlar. Edebi metinler, devrin sosyal, siyasi ve tarihi şartlarından yararlanılarak ortaya konulan sanat eserleridir. Edebi eserler yazıldıkları devrin şartlarından etkilenebilir. Bu etkilenme de asla tek taraflı olmaz. Edebi eserlerde toplumu bir şekilde etkileyebilmektedir. Reşat Nuri Güntekin'in ölümsüz eseri Çalıkuşu'nu birçoğunuz okumuştur. Romandaki genç ve idealist öğretmen karakteriyle olan Feride, toplum tarafından o kadar çok sevilmiş ve benimsenmiştir ki anneler ve babalar çocuklarına bu ismi vermeye başlamışlardır.
Yine edebiyatın topluma etkisine diğer bir örnekte dünya edebiyatından Charles Dickens'ın ünlü romanı Oliver Twist'in yayımlanmasıyla birlikte İngiltere'de çocuk hakları konusunda çalışmalar yapılmıştır. Arkadaşlar, edebiyatın sanat akımları ile ilişkisine baktığımızda edebi eserler belli bir sanat anlayışı doğrultusunda yazılır. Eserler toplamı da edebiyat ve sanat akımlarını oluşturur. Bir edebiyat akımının oluşmasında etkenleri şöyle sıralayabiliriz. 1. Dönemdeki sosyal, siyasal, ekonomik ve kültürel şartlar. 2. Dönemin siyasal yönetim özellikleri. 3. O dönemdeki felsefi anlayışlar. 4. Sanatçıların değişiklik istekleri. Evet, Batı'da ortaya çıkan edebiyat ve sanat akımlarının Türk edebiyatını Tanzimat döneminden itibaren etkisi altına aldığını görüyoruz. Edebi akımların çoğunlukla bir öncekinin devamı, uzantısı ya da bir öncekine tepki niteliğindedirler. Aynı sanat akımını benimseyen sanatçılar ortak özellikler taşıyan eserler vermişlerdir. Edebiyatımızda Şinasi, Ali Bey, Ahmet Vefik Paşa klasizmin, Namık Kemal, Ahmet Mithat, Abdülhak Hamit, Recaizade Mahmut Ekrem romantizmin, Halit Ziya Uşaklıgil, Tevfik Fikret, Mehmet Akif, Ömer Seyfettin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu realizmin, Hüseyin Rahmi Gürpınar naturalizmin etkisinde kalmışlardır. Evet, edebi akımların edebiyatımıza etkilerini metin üzerinden örneklendirdiğimizde Türk edebiyatının ilk edebi ve tarihi romanlarını yazan Namık Kemal'in İntibah romanında romantizmin akımının etkisi açıkça görülür. Örneğin romantizmde geniş tasvirlere yer verilir. Amaç toplumu düzeltmektir. Duygular her zaman ön plandadır. Trajedik sonla biter. Evet, romanımıza baktığımızda romanın başında yer alan uzun Çamlıca tasviri romantizmin akımın etkisinin yansımasıdır. Toplumu düzeltmeye çalışma amacı taşımaktadır. Duygular ön plandadır. Romantizmin etkisiyle trajik bir sonla biten olayların sonucunda kötülerin cezalandırılması romantizmin metne yansımasıdır diyebiliriz. Edebi akımların sanatçılara katkılarına baktığımızda ise edebiyat akımları sanat değeri ve anlatım gücü yüksek eserlerin ortaya çıkmasını sağlamıştır.
Sanatçıların kendi ideallerine uygun eserler vererek çığır açmalarını sağlamıştır. Edebi akımları edebiyatı çeşitlendirip monotonluktan kurtarmıştır. Sanatçılar farklı görüş ve duyuşlarını ifade etme imkanı edebi akımlar sayesinde bulmuşlardır. Evet arkadaşlar, Türk Dili ve Edebiyatı kitabımızda sayfa 14 ve 18 arasını okuyup ders videolarımızdan defterlerimize not çıkarmayı ihmal etmiyoruz. Bir dahaki dersimizde edebi akımlarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.